F12'ye bastık. Evet. Şimdi sorularımızdan soruları bir değişkene toplamayı göreceğiz arkadaşlar. Burada bizim tutum 1, 2, 3, 4, 4 tane sorumuz var. Bu 4 tane soru bizim okula karşı tutumumuzu ölçmektedir. Biz bunları nasıl analiz edeceğiz? Analiz edebilmemiz için bu 4 tane soruyu bir araya getirip tutum toplam diye yeni bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Peki bu yeni değişkeni nereden oluşturuyoruz? Transform menüsüne geliyoruz. Buradan Compute Variable sekmesine tıklıyorum. Tabi daha önceden biz bunu yaptığımız için resetleyelim. Şu an Target Variable dediği kısmı arkadaşlar, yeni oluşturacağımız değişkenin adını yazıyorum. Tutum toplam. Nümerik analiz, nümerik gösterimi nasıl olsun diyor. Burada function gruba geliyorum. Buradan statistical'ı tıklıyorum. Buradan da mean'i tıklıyorum arkadaşlar. Yukarı ok tuşuna basarak nümerik gösterimi başlatmış oluyorum. Burada tutum 1, aralara virgül atarak diğer bizim sorularımızı ekliyoruz arkadaşlar. Virgül atmadı. Virgül önemli arkadaşlar. Evet, tutum 2. Şu soru işaretini de siliyorum. Virgül. Çift tıklayarak da gönderebiliyoruz. Tabi o zaman virgülümüzü atamıyoruz. Pasif hale geliyor. Evet. Bu şekilde tutum toplam olarak, mean olarak nümerik gösterimini de yaptık. Bu şu demek, yani tutum toplam değişkeni tutum 1, 2, 3 ve 4. soruların aritmetik ortalamasını alarak oluşturduğumuz yeni bir değişkendir diyoruz. Şimdi ben OK dedikten sonra burada tutum toplam olarak bakın yeni bir tane değişken oluşturmuş olduk. Tabi bunun şurada sintaksını da görebiliriz arkadaşlar. Şurada sintaksından bakın, compute tutum toplam diyor. Tutum 1, 2, 3, 4'ün neyini yaptık arkadaşlar? Aritmetik ortalamasını almış olduk.